Korneal cross-linking tedavi yöntemi keratokonus hastalığını durdurmak için uyguladığımız bir yöntem. Bu yöntemde kornea içindeki bağlar arasında yeni bağlar oluşturarak kornea dokusunun güçlendirilmesi amaçlanmış. Bu yöntemi uygulamamız son derece basit. Damla anestezisi kullanıyoruz. Hasta tedavi boyunca hiç ağrı hissetmiyor. Üç basamaktan oluşuyor. Önce bu kornea dokusunun üzerindeki çok ince zar olan epitel tabakasının alınması. Bundan sonra yarım saat boyunca üç dakika aralarla riboflavin denen bir vitaminin damlatılması. Üçüncüsü ise ultraviyole ışığına otuz dakika tatbik edilmesi. Ameliyattan sonra hastalarımızın gözünün kapatılmasına gerek yoktur. Bir gün sonra ve üç gün sonra yapılan kontrollerde epitelizasyon, yani o korneanın üst zarının kapandığı görüldükten sonra hastaya ameliyattan sonra takılan kontak lens çıkarılır. Bu ameliyattaki öncelikli amaç hastalığın durdurulmasıdır. İkinci tedavi yöntemi ise halka tedavi yöntemidir. Bu yöntemdeki amaç ise hastanın görme kalitesini arttırmaktır. Kontak lense uygun olmayan hastalarda tercih ettiğimiz bir yöntemdir. Bu yöntemde daha önceleri kanal oluşturmak için bıçaklar kullanılırdı. Oysa şimdi e, intralase dediğimiz femtosecond laser yöntemiyle yaklaşık on saniyede kanal oluşturulmakta ve halkanın takılması bir iki dakika kadar sürmektedir. Bu yöntemde de kullanılan anestezi sadece damla anestezisidir. üç dört dakikalık bir ameliyattır bu. Ve ameliyattan sonra hastamız e, sosyal hayatına o gün devam edebilir. Hastanın gözünün kapatılmasına gerek yoktur. Intralase ile kesi yeri mükemmele yakın açıldığı için kesi yerine dikiş atmaya gerek yoktur. Cross-linking ve halka tedavisinde komplikasyonlar son derece az görülmektedir. Bundaki en büyük etken erken teşhis, doğru tedavi kararı, teknolojinin doğru kullanılması ve hastanenin bu konudaki tecrübe ve altyapısıdır.